Bu sabah içimdeki çocuğa şarkı söyledim, mutlu olsun diye. Biz tam yedi cüceyiz, on dört kollu bir deviz. Bir de arkadaşım eşek şarkısını armağan ettim. Bu şarkı bana hep en iyi arkadaşlarımın bile kusursuz olamayacağını hatırlatır. Bir de hayvan sevgisini. Arkadaşım, eş arkadaşım, şek arkadaşım, eşek. Hep çocukluğumu sundum ben içimde. Eskiye dönüp baktığımda onunla daha bir mutlu oluyorum. <laughs> İyi ki varsın içimdeki çocuk. İyi ki yaşıyorsun. Hala benimlesin. Hep hoşça kal. <laughs> Hoşça kal. <laughs>